Merhaba dostlar, ben Ayşenur Keleş Özer. Bilinçaltı terapi uzmanı ne yapar diye sorular geliyor. Bununla ilgili ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Bilinçaltımız zihnimizin e, kararlarını etkileyen, duygusal kayıtlarımızın, olayların, travmaların e, yapıldığı beynimizdeki kısım ve yaklaşık olarak zihnimizin, pardon beynimizin yüzde doksanlık kısmını oluşturuyor ve o bilinçli zihnimiz sadece yüzde onluk kısım. Bu nedenle kararlarımızı verirken, duygusal e, tepkilerimizi verirken neden öyle davrandığımızı kimi zaman anlayamıyoruz. Neden kızgınlıkla cevap verdiğimizi, oraya neden gitmek, o alana neden gitmek istemediğimizi, birilerini gördüğümüz zaman neden içimizde hiç de anlam veremediğimiz duygular yaşadığımızı, duygusal çağrışım, çağrışımlarımızın neler olduğunu ve bunları neden e, meydana geldiğini bazen anlamlandıramıyoruz. İşte bütün bunlar o duygu kayıtlarımız nedeniyle ortaya çıkmaktadır. Duygu kayıtlarımız neler? Özellikle bilinçaltımız sıfır yedi yaş arasında çok büyük bir kısmı tamamlanmakta. Temel duygularımızın birçok büyük bölümü bu sıfır yedi yaş arasında oluşmaktadır. Bu nedenle sıfır üç yaş arasında özellikle anne ile yaptığımız sağlıklı bağlantı, üç yedi yaş arasında da babayla yaptığımız sağlıklı bağlantı bizim hayatımızı çok ciddi anlamda etkilemekte. Bu bağlantıların sağlıklı olmadığı durumlarda veya özellikle bu dönemlerde yaşadığımız olumsuz olaylar bizim hayatımızı çok ciddi şekilde etkilemektedir. Bizim, benim yaptığım gerek N L P, gerek E F T, gerek nöroformat, gerek diğer enerjetik çalışmalar, Access Bars olsun, Theta ve Theta Healing olsun, işte kozmik şifa frekansları bu alanda çok ciddi dönüşümler sağlamaktadır. Eğer ki sadece çocukluğumuz değil, hayatımızda birçok olay yaşıyoruz. Bunların duygu boşaltımları yapılmadığı takdirde yaşadığımız sıkıntılar devam etmektedir. Her ne kadar biz, biz zihinsel olarak o olayı aştığımızı düşünsek de hayatımızın geri kalanında eğer bu travma üzerinde duygusal çalışma yapılmazsa, o travmanın e, zihinde doğru bağlantı şekline dönüşmesi sağlanmazsa hayatımız boyunca farkında olarak veya olmayarak o olayın etkisi altında diğer e, yaşadığımız olayların kararlarını vermekteyiz veya duygusal olaylarını devam ettirmekteyiz. Benim de yaptığım çalışmalarda bütün bu olayların, olumsuz durumların veya işte unutamadığımız, kendimizi yalnız, kimi zaman çaresiz ve yetersiz hissettiğimiz durumların etkisinden kurtulmak ancak bu çalışmalarla mümkün olmakta. Bunun için de e, panik atak olabilir, kaygı durumları, anksiyete olabilir, sınav kaygısı özellikle olabilir veya e, işte bir ortama girerken sosyal fobi yaşıyor olabiliriz. Apartmanlara, apartmanlarda özellikle artık asansörlerimiz de var. Asansör fobisi, işte hayvan, e, kedi, köpek, böcek fobisi olabilir. Yaşadığımız birçok olumsuz olay veya annemizle babamızla yaşadığımız, eşimizle yaşadığımız olumsuz durumlar e, hayatımızı olumsuz şekilde etkileyebilir. Bütün bunların duygu çalışması yapıldığı zaman e, görüyoruz ki bizim normal hayatımızda çok ciddi değişimler olmakta veya fiziksel durumda sağlığımızı etkileyen olaylar ortadan kalkarsa duygusal kayıtları sağlığımızda geri kazandığımız görülmektedir. Ufak bir bilgilendirme oldu. Umarım size de katkısı bol olur. Ee, sizin de eğer böyle sıkıntılarınız varsa e, veya yaşadığınız olumsuz olaylar varsa ve bunların etkisinin e, hala devam ettiğinin farkındaysanız ve hatta değilseniz size katkım olabilmesi için neler mümkün? Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.